Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için e, haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım e, dört günlük indirimde neler var hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım bu hafta BİM Marketlerde ne gibi indirimler var hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün krem şanti, kakaolu ve e, sade olanlar var. yüz elli gramlık oluyor. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş. Evet burada da şöyle e, pudingler de indirimde. Fiyatları kakaolu e, ve çikolatalı olarak geçiyor. Fiyatları on dokuz lira elli kuruştan on beş lira elli kuruşa düşmüş. Evet burada da Knorr markasının et bulyonları var. Bunlar da şu anda indirimde on iki adet, fiyatları otuz dokuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş ve tavuk bulyonlar da aynı şekilde indirimde on iki adet. E, fiyatları otuz dokuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş ve burada şu şekilde Tukaş markasının konserve mısırları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları altmış bir lira yetmiş beş kuruştan elli iki liraya düşmüş. Meksika fasulyesi var. Haşlanmış e, şöyle. Bunlar da yirmi yedi lira elli kuruştan on yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ton balıkları da indirimde. Şu şekilde e, bunlar da fiyatları elli dokuz lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruş. Ve burada da barbunya plaki var. Onu da göstereyim sizlere. Tat markasının fiyatları ise yirmi beş lira elli kuruştan on yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ee, evet bakalım başka şu şekilde de e, nuggetlar da indirimde. Şöyle e, bunlar da pirinç oluyor. Fiyatları kırk beş liradan otuz yedi lira elli kuruş ve şinitzeller de indirimde. Şöyle Keskinoğlu markasının yedi yüz gram fiyatı ise e, seksen dokuz lira yetmiş beş kuruştan e, seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş beş liraya düşmüş. Evet Emin markasının da dana kuzu dönerleri var. üç yüz gram fiyatı yüz elli beş liradan yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Evet burada da Aytaç markasının jülyen sosisleri de indirimde. Fiyatları altmış beş liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Ve burada da şöyle pilim, e, şu şekilde peynirler var arkadaşlar. Kuşadası'nın şu an altın kılıncı şu anda yokmuş. Ee, ve şurada da indirimde dana müfe kaburgalar indirimde altmış beş liradan kırk üç liraya düşmüş. Otat markasının şöyle bir kiloluk tereyağları da indirimde şu şekilde fiyatları üç yüz dokuz liradan iki yüz seksen dokuz lira fiyatı. Evet Dost markasının da şöyle tam yağlı üç kiloluk yoğurtları var. Fiyatları yüz yirmi beş liradan yüz dokuz liraya düşmüş.
Evet, Doğuş markasının Karadeniz demlik poşetleri var. Şöyle bunlar da yüzde olarak satılıyor. Fiyat yüz otuz dokuz liradan altmış dokuz lira fiyatı. Sek markasının lattesi var. Sıcak ve soğuk olarak bir litre fiyat kırk dokuz liradan kırk iki lira elli kuruş ve soğuk kahvelerde espresso. Bunlar da şu anda altmış dokuz liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da kolot peyniri var. Trabzon kebir peyniri fiyatları ise yüz altmış iki liradan yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Bunlar altı yüz gramlık oluyor. Ve günlük sütler de indirimde şu anda bitmiş. Şu şekilde fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi beş lira elli kuruşa düşmüş. Ve süzme yoğurtlar indirimde. Dost markasının fiyatları seks-, e, ne kadarmış? Evet, doksan dört lira elli kuruştan seksen dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Torku markasının şöyle ayranları da indirimde iki litrelik oluyor. Fiyatları altmış dokuz liradan elli dokuz liraya düşmüş. Ve, e, Aknas markasının şöyle beyaz peynirleri de indirimde bir kiloluk fiyatları yüz seksen beş liradan yüz kırk yedi liraya düşmüş. Evet, burada da Aknas markasının krem peynirleri var. beş yüz gramlık fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da labne peynirleri Kerem markasının üç yüz gramlık fiyatları elli dokuz lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şu şekilde, e, Ekmekçik markasının şöyle kıymalı mantıları var. Fiyatları kırk yedi liradan kırk yedi lira elli kuruştan kırk bir lira elli kuruş ve dana kavurmalar var. Şöyle Emin markasının fiyatları yüz kırk liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Evet, Aknas markasının tam yağlı be-, e, kaşar peyniri var. Bu da fiyatı yüz kırk beş liradan yüz on dokuz lira, e, fiyatı. Evet, burada da, e, Hazar Bey kuru incirler var. E, fiyatları ise seksen iki lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruş. Bunlar iki yüz gramlık ve, e, etik karam var. Şöyle bunlar da indirimde yirmi bir liradan on beş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle, e, X'ler, e, şöyle X-Roll'ün marshmallowları var. üç liradan iki buçuğa düşmüş. Evet, burada da KitKat gofretler de indirimde. Fiyatları, e, yetmiş dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şu, şöyle Ülker gofretler fiyatları ise on bir liradan sekiz liraya düşmüş.
Ve burada şöyle kekler de indirimde. Pop kekler fiyatları yedi lira yetmiş beş kuruştan beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve sütlü kremalı yulaflı şöyle bisküviler de indirimde. Eti burçak fiyatı altmış beş liradan kırk beş liraya düşmüş. Ve burada da Yaşam markasının şöyle tam buğday unlu bisküvileri var. Bunlar da üçlü paket, fiyatı otuz beş liradan yirmi dokuz lira elli kuruş e, fiyatı. Evet, burada da Cem markasının siyah sele zeytinleri var. sekiz yüz gramlık doksan dokuz lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruş fiyatları. Ve çilek reçeli var. Vişne reçeli. Bunlar da İlk Gün markasının üç yüz seksen gramlık fiyatları ise kırk üç lira yetmiş beş kuruştan otuz altı lira elli kuruş. Ve Saley markasının kakaolu fındık kremaları elli yedi liradan kırk dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle Berk markasının Bergamat aromalı çayları da on yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ve Lipton çaylar da indirimde kırk sekiz adet, fiyatları ise doksan liradan altmış dokuz lira elli kuruş fiyatları. Evet, burada da Efsane markasının şöyle pilavlık pirinçleri var. Bunlar da yerli oluyor. Fiyatları ise yüz on dört lira yetmiş beş kuruştan yüz yedi lira elli kuruş fiyatları. Ve burada da şöyle Barilla'nın makarna çeşitleri de indirimde. Fiyatları ise yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi iki lira elli kuruşa düşmüş. Şöyle kelebek olanı da indirimde şu şekilde. Evet, burada da şöyle rulo gofretler var. doksan dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. Ve burada da erişteler var. Bunlar da Ekmekçik markasının e, erişteleri ev yapımı tadında, fiyatı yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruş. Ve petitör bisküviler de indirimde, pardon süse petitör e, kakaolu ve sade olanı şöyle kakaolusunu da göstereyim. Fiyatları on beş liradan on iki liraya düşmüş. Evet, burada da petitör bisküviler e, şöyle kremalı. Bunların da fiyatları kırk dokuz liradan otuz yedi liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Star Cracks'ın e, mısır gevrekleri var. Bunlar yer fıstıklı. yirmi iki lira elli kuruştan on sekiz lira elli kuruş e, fiyatları. Ve burada da yine böyle e, cips çeşitleri Patito'nun fiyatları ise otuz bir liradan yirmi altı liraya düşmüş. Ee, ve burada da yine böyle Patito'nun cipsleri var. otuz bir liradan yirmi altı liraya. Ketçap çeşitli olanlar da indirimde. otuz bir liradan yirmi altı lira.
Fıçı markasının da şöyle üzüm sirkeleri de indirimde ve burada böyle elma sirkeleri de indirimde. yedi yüz elli milimlik fiyatları ise yirmi üç lira elli kuruştan yirmi bir lira elli kuruşa düşmüş. Beyaz e, şu şekilde, bu da bakalım. E, doğranmış domatesler de Burcu markasının. Bunlar da indirimde on beş liradan yedi lira elli kuruş. İpek markasının da domates salçaları indirimde, tatlı biber salçasıymış ve acı biber salçası. Her biri dokuz yüz gramlık, fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Çaykur markasının kamelya çayları var. bir kilo fiyatı iki yüz yirmi beş liradan yüz yetmiş beş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kakaolu pudingler var. Ee, ve çikolatalı pudingler de fiyatları on dokuz lira elli kuruştan on beş lira elli kuruş. Evet, burada Doğadan, Doğanay markasının şalgamları var. Bunlar da acılı ve acısız olarak. Fiyatlar otuz dokuz lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruş. Evet, burada da bir buçuk litrelik Pepsi'ler de indirimde. Şu şekilde bir göstereyim. Fiyatları kırk iki liradan otuz sekiz lira elli kuruş e, fiyatları. Ve şöyle Lipton'un buzlu şeftali çayları da indirimde. üç yüz otuz milimlik oluyor. Fiyatları ise otuz üç liradan yirmi beş liraya düşmüş. Evet, hurmalarda da indirim var. Şöyle Metlum hurmaları yetmiş dokuz lira elli kuruştan yetmiş iki lira elli kuruş. Rabbi hurmalar var. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruş. Hudri hurmalarda doksan dört lira elli kuruştan seksen dört lira elli kuruş. Evet, İçim markasının kakaolu sütleri de indirimde. Fiyatları on dört lira elli kuruştan on bir lira elli kuruş. Ve şöyle çilekli olanı da e, indirimde. Fiyatları ise on dört lira elli kuruştan on bir lira elli kuruş. İçim markasının da bir litrelik sütleri indirimde. Fiyatı kırk bir liradan otuz altı lira elli kuruş. Ve burada şöyle on beşli yumurtalar da indirimde. Bili Bili markasının fiyatı doksan beş liradan seksen iki lira elli kuruş. Ee, ve burada otuzlu yumurtalar da indirimde. Fiyatları ise yüz yetmiş iki lira elli kuruştan yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Ve organik yumurtalar da indirimde şöyle elli beş liradan kırk bir lira elli kuruş. Aquin markasının dev havluları var. Bunlar da e, bir kilo oluyor. Fiyatları at-, e, elli üç liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle havlu temizlik bezleri var. Fiyatları kırk iki liradan otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Asperos e, bulaşık tabletleri var. Fiyatları ise iki yüz elli dokuz liradan yüz elliye düşmüş. Bunlar da otuzlu olarak satılıyor.
Evet, burada da babet çoraplar var. Fiyatları on yedi lira elli kuruştan on beş liraya düşmüş. Böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Ee, ve üçlü çoraplar var. Ee, kadınlar için şöyle fiyatlar otuz altı liradan otuz bir lira yetmiş beş kuruş. Evet, burada da dolgulu ve dolgusuz sütyenler var. Fiyatları yüz altı lira elli kuruştan doksan iki lira elli kuruş fiyatı. Evet, Arkonemler de indirimli. El ve vücut kremleri fiyatları ise yetmiş dört lira elli kuruştan elli beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.